Tüh.
Bunlar
Ya.
Allah seni. Ben de diyorum.
Kim o? Beni mi aradın sen?
Parka kaçmışlar.
Kim onlar ya? Hangisi?
Dur abi. Yalvarıyor bilmem ne. Helal.
Ya yedi metre var orada.
Helal.
yedi metre. yedi kırk iki. iki, iki kırk iki, yedi otuz iki miydi? Döverim bile.
Yok hoca var orada.
Ben seyirciyim, tribünden istediğimi bağırırım. Karate. Aha. Aa.
Vardır yani. İlla ki vardır.
Bir de bir sene başı sene sonu tay. Aferin Ali. Maşallah subhanallah. Genç Alperenler bağırın.
Lan hadi be.
Aa.